Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bilişim Teknolojileri birinci dönem birinci yazılıya birlikte çalışacağız. Evet, Maarif modeline uygun güzel bir yazılı. Bir gün uyandığınızda tüm teknolojiler ortadan kaybolmuş ve dünyada sadece insanların kalmış olduğunu gördünüz. Hayatınız nasıl olurdu? En az üç farklı zorluk ve üç farklı fırsattan bahsediyor. Hangileri olabilir diye söylemiş. Öncelikle zorluklara bakalım. Dijital e, özgürlüğümüz ortadan kalktığında bilgiye ulaşımın güçleşmesi. Bakın bu çok önemli. Telefonlar, bilgisayarlar ve internet olmadan bilgiye ulaşmak çok zorlaşır. Hava durumu tahminleri, haberler, hatta yemek tarifleri bile zorlaşır değil mi sevgili öğrenciler? İkincisi günlük yaşamdaki aksamalar. Elektrik olmadan çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, hatta fırınlar bile çalışmaz. Her şeyi elle yapmak zorunda kalırız. üç. Uzak seyahatlerin imkansız hale gelişi. Arabalar, uçaklar ve trenler çalışmadığı için uzun mesafeler kat etmek zorlaşır. Bisiklet sürmek, yürüyerek gitmek veya hayvanlarla seyahat etmek gibi eski yöntemlere başvurmak zorunda kalırız sevgili öğrenciler. Peki fırsatlar neler olur? Çevrenin kendini yenilemesi. Teknolojinin olmaması çevre kirliliğinin azalmasına yol açar. Fabrikalar, arabalar ve diğer teknolojik cihazlar çalışmadığı için hava ve su kirliliği azalır. Daha temiz ve daha sağlıklı bir doğa olur. Sakin bir hayat. Teknolojinin olmaması insanların daha yavaş bir yaşam temposuna uyum sağlamalarını sağlayabilirdi. Hızlı ve stresli bir yaşam yerine daha sakin ve huzurlu bir yaşam tarzı benimsenebilir. Üçüncü olarak da insan ilişkilerinin normale dönmesi. Teknoloji insanların birbirleriyle olan ilişkilerini zayıflatabilir. Teknolojinin olmaması insanların daha fazla zamanlarını birbirleriyle geçirmesini ve daha güçlü ilişkiler kurmasını sağlar. Yani asosyallik ortadan kalkar değil mi? İki. İletişim sistemlerinin temel işlevlerinden beş tanesini bölümler halinde aşağıya, aşağıdaki bölüme yazmamız isteniyor. Şimdi iletişim sistemlerinin temel işlevlerinden bir, donanım kaynaklarını yönetme. Değil mi? Bilgisayardaki örneğin interneti kullanmak için değil mi? Evet, yazılım kaynaklarını yönetme. Evet, kullanıcı arayüzü oluşturma, güvenlik sağlama, dosya yönetim sistemi. Özellikle şu ikisi mesela e, yazılım ve donanım derken öyle mouse diyelim ki fare kullanımıdır veyahut da internet kullanımıdır. Bunları ne yapacağız sevgili öğrencilerim? E, işletim sistemleri sayesinde kullanabiliyoruz. Evet, kullanıcı arayüzü, güvenliğimizi sağlama ve dosya sistemini yönetimini zaten biliyorsunuz. Evet. Yukarıda bakın sevgili öğrencilerim dijital içerikler verilmiş. Bunlardan Mete'nin kendisine uygun olanları seçmesi e, isteniyor. Fakat bu konuda sıkıntı yaşıyormuş. Mete'nin bilişsel ve ahlaki gelişimine uygun olan ve olmayan içerikleri aşağıya gruplamamızı istiyor. Şimdi kendimize uygun olanlar ve uygun olmayanlar diye sıraladığımızda şöyle sevgili öğrencilerim, bakın ikiye birlikte bakalım.
Kelime avı zeka geliştirici bir kelime oyunu. Bu zaten uygun değil mi? üçe bakalım. Bilimsel deneyler YouTube kanalı. Bakın bilimsel deney yapıyorsa nedir? Zararsızdır, uygundur. beşe baktığımızda renkli fırçam resim yapma uygulaması. Bu da bakın sanat için. yediye geliyorum. Kodla öğren, basit kodlama oyunundan bahsediyor. Bu da kendi menfaatimize olan bir şey. Uygun olmayanlara baktım. bir. Karanlık Kule, yaş sınırı artı on sekiz olan korku oyunu. Bakın çok tehlikeli değil mi? Uygun değil. dört numara kazan kazan çevrimiçi bahis. Bakın nedir? Kumar. Yani bahisten kastı ne sevgili öğrencilerim? Allah muhafaza kumar olur. Uzak duruyoruz. altı. Troller Kulübü, hakaret içeren video kanalı, olumsuz. sekizde de savaş arenası, şiddet içeren dövüş. Şiddet varsa bundan da ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. dört. Bilgisayarımızı ve verilerimizi çeşitli tehditlerden korumak için kullanılan güvenlik yazılımları günümüzde olmazsa olmaz araçlardır. Bu yazılımların kullanım amaçlarını açıklayan beş maddeyi listeyin diye söylüyor. Evet, şöyle alt alta yazdığımızda sevgili öğrencilerim, virüs ve zararlı yazılımlardan koruma. En çok sıkıntı yaşadığımız şey kötü amaçlı yazılımları engelleme. Evet, bu solucanlarla ne oluyor? Kişisel verilerimiz ele geçiriliyor değil mi? Veri kaybını önleme, kimlik hırsızlığı bakın çok tehlikeli önleme, sistem performansını artırma. Yani bunları da ezberleyelim sevgili öğrencilerim. beş. Burcu okul çıkışında kendisine yabancı bir numaradan gelen mesajı açmış ve olumsuz bir mesajla karşı karşıya geldiğini fark etmiştir. Bunun üzerine yabancı ile konuşmaya başlayan Burcu farkında olmadan bir siber zorbalık durumunun içinde kalmış ve konuşmayı sürdürmüştür. Burcu'nun yerinde siz olsaydınız böyle bir durumun içinde kaldığınızda neler yapardınız? Aşağıda bulunan bölüme cevaplarımızı yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, bu tarz bir siber zorbalıkla karşılaştığımızda sakin oluyoruz ve durumu değerlendirmeliyiz. Öncelikle ne yapmalıyım? Böyle birisi bana diyelim ki hakaret içeren veya bir şey yazdı, tanımıyorsunuz. Yabancı numarayı engellemeli ve daha fazla konuşmamalıyız. Konuyla ilgili kanıt toplamalı, mesajların ekran görüntüsünü almalıyız, değil mi, delil olarak. Bir yetişkine durumu anlatmalı ve konuyla ilgili yardım etmesini istemeliyiz. Bakın en önemli şey bizde bu. Korktuk. Korkabilirsiniz. Sakin olamayabilirsiniz. Hemen ne yapabilirsiniz? Sınıf öğretmeniniz varsa sınıf öğretmeniniz, yoksa rehber öğretmenimiz, yetişkin birisinden nasıl davranmamız gerektiğini. Bakın hata da yapmış olabilirsiniz. Öncelikle bir hatanızı bilen birisidir. Sizi bu noktada tehdit edebilir, söylerim diyebilir. Ne olursa olsun evet her zaman için insan hata yaptı diye asacak değiliz. Ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Rehber öğretmenimizle, sınıf öğretmenimizle görüşeceğiz. Veya ailemizde güvendiğimiz, yani güvendiğimiz dediğim hani kızmayacak, size daha anlayışlı olan anne olur, baba olur. Bu yolla çözüme ulaşacağız. Daha sonra böyle durumlarla karşılaşmamak için hesap güvenliğini artırmalıyız. Daha sonra da yabancı numaralar, kayıtlı olmayan numaralar engellenebilir. Sizin istediğiniz kişiler sadece mesaj atabilir gibi belirlemeler yapabilirsiniz.
altı. Aşağıdaki tabloda kullanıcıların dijital haklarını simgeleyen adları ve sembolleri içeren haklar yelpazesi tablosu varmış. Tabloda hak türlerini kısaca işaretliyoruz. Bakın telif hakkı, ters telif hakkı, kamu malı, e, atıfta bulunma, aynı şartla paylaşma şeklinde. Şimdi baktığımızda telif hakkı eseri yapan kişinin hakkını korur, başkaları izinsiz kullanamaz. Ters telif açık kaynaklı bir düşüncedir. Bir eser serbest paylaşıldıysa ondan üretilen, türetilen eserler de aynı şekilde serbest kalmalı. Kamu malı herkesin serbestçe kullanabileceği eserlerdir. İzin almaya gerek yoktur. Atıfta bulunma, eseri, eseri kullanabilirsin ama yapan kişinin adını belirtmen gerekir. Şu an benim yaptığım gibi bakın e, soruları açık bir şekilde kendim yapmış gibi paylaşmıyorum. Soruların e, kim tarafından paylaşıldığını en altta ve en üstte görüyorsunuz zaten. Evet, bakın buraya dikkat edelim. Evet. Aynı şartla paylaş. Bir eseri değiştirirken paylaşılan versiyon da aynı lisans kuralıyla paylaşılmalıdır sevgili öğrenciler. Evet, öğretmenimizin soruları kendisine teşekkür ediyoruz. yedi. Aşağıda verilen soruları kısaca cevaplayınız. Basılı ortamdaki belgelerimizi hangi donanım parçası aracılığıyla bilgisayara aktarabiliriz? Ne ile aktarıyoruz biz bilgisayara bilgilerimizi? Evet, tarayıcı aracılığıyla ne yapabilirsiniz? Aktarabilirsiniz. Örneğin bir kağıdımız var. Bunu bilgisayara nasıl aktaracağız? Evet, taratıyoruz, aktarıyoruz veya artık barkod gibi değil mi sevgili? Resmini çekebilirsiniz. Çektiğiniz resmi ne yapabilirsiniz? Buradan bilgisayara aktarabilirsiniz. B. Sanal ortamda bulunan resim ve metin dosyası gibi belgeleri hangi donanım parçası aracılığıyla kağıda? Bakın yani bilgisayardaki olan şeyi de ne yapıyoruz? Yazıcı var sevgili öğrencilerim. Yazıcıdan alıyoruz değil mi? Bunu da ne yapacağız? Yazıcıdan ne yapacağız? Alacağız. Yani yazıcı aracılığıyla kağıda aktarabilir. Burada bakın kağıttan bilgisayara, burada da bilgisayardan e, kağıda dönüştürmekten bahsediyor. İlkinde taratıyoruz evrağı. Bilgisayardan da ikinci B şıkkında yazıcı aracıyla yazdırmış oluyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci örneği de çekmeye çalışacağım. Yorumlarda buluşalım. İstediğiniz yazılar varsa yazarsanız hazırlamaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.